Prensesim lütfen. Beni affedin, ben hayatınızla oynadım.
Cino, lütfen olanlar için kendini suçlamayı bırak. Sana olan tek ricam sadece babamın son sözlerini bana söyler misin lütfen? Babamın gerçek vasiyetinde benden ne dilediğini öğrenmek istiyorum. Bunu yapabilir misin Cino?
Evet. Ama durum şu ki gerçek vasiyeti Zafer kendi kasasında tutuyor. Ama o hain şu an mışıl mışıl uyuyordur. Kasasının kilidini açıp size getireceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.